Herkese merhabalar. Özlem Çağlayan ben. Amasya'da yaşıyorum. otuz dört yaşındayım. Bir kızım bir oğlum var. Oriflame Kozmetik'te direktörüm. Oriflame Kozmetik'e başlamadan öncesinde sıradan bir ev hanımıydım. Oriflame bana teklif edildiği zaman ilk olarak iş olarak görmedim. E, sadece kendi ürünlerimi yüzde otuz indirimli alabilmek için ve direktörümü çok sevdiğim için kayıt olmayı kabul ettim. Network işini hiç düşünmeyen bir insandım. Hiçbir zaman ben bu işi yapamam diye düşünenlerdendim. Dediğim gibi ürünlerine başladım. E, ikizlerden kalma, ikizlerim var benim bu arada. İkizlerden kalma kilolarımı verebileceğim bir milkshake vardı Oriflame'de. Aslında çok da inanarak başlamadım açıkçası. Dediğim gibi sırf direktörümü kırmamak için e, kayıt olmuştum. Sonrasında ben ürünlerden sipariş verdim. Kullanmaya başladım ürünleri. Ve ciddi anlamda bölgesel olarak zayıflamaya başladıktan sonra böyle kendime bir güvenim geldi. Sonrasında çevremdeki herkes sormaya başladı. İşte Özlem ne yapıyorsun sen, kilo veriyorsun. Ee, hani şu anda gayet fit gözüküyorsun gibi böyle çevremden de güzel tepkiler almaya başlayınca dedim ki Özlem doğru yerdesin, Oriflame'desin, e, kayıt yapacaksın, ekip kuracaksın ve o zaman Kıbrıs vardı. Hedefim daha doğrusu oluşmaya başladı. Şimdi ben o ay sıfırdan başladım. üç ayımda üst danışman oldum. Sonrasında direktör oldum ve direktör olduktan sonra Kıbrıs'ta sahnede kutlanacaktım. Dedim ki tamam Özlem, Kıbrıs'a gidiyorsun. Sıkı bir çalışma yaptım. Ben e, iki ayın sonunda üst danışman çıktım. altı ay boyunca da bu seviyemi korudum ve Kıbrıs'ta prensesler gibi bir elbise giydim. O benim en büyük hayalimdi. Dev harflerle isminiz yazıyor. Herkes sizi alkışlıyor konfetiler eşliğinde. Çok güzel bir duygu. Ya bunu herkesin yaşamasını istiyorum. Daha sonrasında kendim gibi böyle yeni yeni liderler çıkardım. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Çalışmamız gerekiyor. Oriflame elli yıllık çok güçlü, köklü bir şirket. Ürünlerimiz çok güzel. Bitki kök hücreleriyle çalışıyoruz. Ee, klinik testlerden geçiyor ürünlerimiz ve ünlü bilim adamlarıyla çalışıyoruz. Dediğim gibi doğru yerdeyim, Oriflame'deyim. Ee, sizler de benim ekibime katılmak isterseniz, benim yaşadığım güzel duyguları yaşamak isterseniz, koçluk kısmı bende. Sizlerden sadece tek istediğim E, kendinize güvenin, yaparım deyin ve bir yerlerden başlayın. Çünkü kadınız, hepimizin paraya ihtiyacı var. Ve yarın ne olacağımız hiç belli değil. Bugünümüze lütfen güvenmeyelim. O yüzden e, evde oturup da sabahtan akşama kadar kadın programları izlemek emin olun bize hiçbir şey katmıyor. Kadınsak güçlü olacağız. Kadınsak kendi ayaklarımız üzerinde durabileceğiz. Bu yüzden de ben size dediğim gibi her konuda destek olacağım. Söz veriyorum. Ekibime katılın. Hep birlikte bu yolda ilerleyelim.